Evet. Anam map'e bak. Aa! <laughs> Bu ne lan? Aa! Oğlum kış geldi harbiden ya. Ne yapıyorsun lan? Foka bak sen dükkanında büyütme. İlk sana baktım bak. İlk sana baktım map'te. İlk sana baktım. Neler neler satıyorlar. Aa arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Harbi 2014-2015'e döndük ya. Vay be, dereceliğe de gelmiş bu. Ayarlardan kapanıyordur bu arada muhtemelen. Arayüzde veya oyunda bir yerde vardır map'i kapat mevzusu da. Bence kapatmayın, tadını çıkartın. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Buralarda vardır. Arayıp bulabilirsiniz. Onu soracaksınız çünkü muhtemelen, ben size söyleyeyim. Bugün Caitlyn nerf'ünü test ediyoruz. Ve bizim tarzda oynayan oyuncuların neden nerf yemediğini sizlere anlatacağım. İşin matematiğine girdim. Bazı değişiklikler yaptım. Rünlerde artık ölümcül tempo gireceğiz. Ve alt taraftan da değişken kuvvet alacağız yine. 5 AD daha alacağız. Saldırı hızı alıyorduk ya normalde. Onu artık buradan kapatacağız. Late game'de zaten saldırıya devam bizim bir işimize yaramıyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Çünkü 3 tane vurmaya geç bir tane vuruyorduk, ölüyorlardı zaten. O yüzden ölümcül tempo girip saldırı hızını oradan daha fazla kazanacağız. Alt taraftan değişken kuvvet kazanacağız. Ne yapıyorsun Jace? Olaya gelelim. Arkadaşlar mevzu Caitlyn'in headshot'ı nerf yedi. Ama zaten ekrana çıkmıştır. Kötü bir şey tabi. Berbat bir şey. Hiç istemediğimiz bir şey bu. Ama atladığınız mevzu şu arkadaşlar. Şimdi bu Caitlyn'e kibir falan kasılmadan da tek atılıyordu değil mi? Tek atılabiliyordu. Heh. Rünler böyle girilmiyordu mesela. Bu build'de kibir, tahsiller ve bizim kastığımız fırsat, kalkanya gibi şeyleri kasmadan tek atabiliyordu oyuncular. Yani o. Aa, letal tempo! Letal tempo! <laughs> Yeni ürünümüz avantajıyla geldi. Gayet iyi. Jace Rap yazıyorlar. Kavga çıkarmaya çalışıyor bizim takımda. Yani anlayacağınız arkadaşlar işin matematiği şu. Sallıyorum şimdi, tamam mı? Normal bir Caitlyn, örnek vereceğim. Rakamları uydurarak vereceğim. Ya benle gelme ya. Nefret ediyorum senden kurt adam. <laughs> Öneriyor. <laughs> Sık çalmana girmiş. Çok iyi. Önceden kibir burada yoktu. Arkadaşlar bu gerçekten millet ne alırsa ona göre şekilleniyor. Çok iyi. Buraya fırsatla kalkanyayı sokmamız lazım bu arada. Olay şu. Normalde bir Caitlyn atıyorum 500 AD oluyor değil mi? %20, 125'ten vuruyor ama o nerf yedi diyelim. Yani şöyle düşün. Senin karakterin nerf'le beraber hadi düşündük çarçurt aslında 450 AD'ymiş gibi vuruyor. Jace Kule'den hit yemiş farm alacağım diye.
Ama biz gidiyoruz kibir kasıyoruz. Rünlerden başka avantajlar elde ediyoruz. Duruma bağlı fazla zırh deşmemiz oluyor. Ayakkabı almıyoruz. Bunların hepsini hesaba katarsanız bizim tarzda oynayan oyuncular hala tek atacaklar. Yani biz aslında nerf yemedik. Niye yemedik? Yani %100 olan %80'e düştü ama biz %120'ydik zaten. Bizden de 20 kır. Biz şu an hala tek atabiliyoruz yani. Anlayacağınız şekilde anlatmaya çalıştım. Ben bu Jayce'i döverim bu arada. Gelemez yani. O nehir falan buz tutmuş. Çok özlemişim ben bu map'i ya. Oğlum bayağıdır gelmiyordu ya. Bayağıdır gelmiyordu. O yüzden gerçekten çok, çok böyle oynayacağım bak. Böyle oynayasım var. Yayın falan açacağım. Çok hoşuma gitti şu anda. Minyonlara bak. Cam potları bile şey olmuş ya. Sıcak içecek olmuş. Onları bile ellemişler Riot Games. Vallahi helal olsun. Al bakalım headshot'ı. Bir de rakip <laughs> bu kostüm biraz pay to lose, bunu biliyor muydunuz? Anlatayım size mevzuyu da Warwick geliyor bana. Öleceğim ben bu arada ya. Yani Warwick çok kolay gank atıyor ve W'ye bastıysa bir kere flash'ımız falan yoksa kaçmayı denememek lazım. Maçı taşıyacağız. Herhangi bir problem yok bu arada. Aa bak bak bak. Aa bunlar da değişmiş. Oh abim ekmek, sucuk, her şey yayık ayran. Neyse. <laughs> Oo, çok iyi, çok iyi. Burası ne satıyormuş benim Fok? Oyuncak ton satıyor. Gangplank, Gragas. Ana bu da figürcü olmuş. Riot abi figür demişken ne haber? Figürleriniz var mı şöyle güzel bize izleyicilerimize yollayabileceğiniz acaba lütfen? Ama bu gelmediği sürece kule altından çıkmam. Çok net. Çok net. Jayce fark etmiyor. Oo, Jayce telefonda. Arkadaşlar gözünüzü seveyim lane'e bakın. Bak lane'e bakın geliyor. Ben de bunu çok yapıyorum bu hatayı. Lane'e bakın. Yengeli sonra yazışım. Bak şu an Jayce öldü. Kavgaları artacak. Daha şiddetlenecek bu kavga. Öldüm diyecek işte aşkım sana yazıyor kendi diyecek. O diyecek oyun mu önemli mi? Sıkıntı. Anladın mı kardeşim? Sıkıntı. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. TR, EU ve NA sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp RP'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destekte var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz.
Tamam. O dodge'layamadım. O sıçtım arkadaşlar an itibariyle ben. Of, Fight'a force'ladı artık bize. Yapacak bir şey yok. Burada yattık. Ya bunun TP atacağını düşünmedim. Bir daha dönmemiş olmalı TP'si. Koşarak mı geldi? Çok mu yavaş kaldık biz ya? Etrafı inceliyorken, sohbet ediyorken koşup gelmiş olamaz bu kadar hızlı oğlum. Top mop mu geldi Beyza? Onunla mı geliyorsunuz diyeceğim, o da yok. Bu ne? Tipe bak nasıl geliyor. Harbiden tek atarsak nerf'e rağmen ve takımın geride olması çok iyi bir detay. Buna rağmen akar. Akar kanka durum. Ya yine Warwick gelecek gibi hissediyorum ben ya. İyi de oyuncu lan bu. Leona geliyor. Öldü. Leona gelmeden kill aldım. Niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Acele etmek istedim yani. Leona sanki kill'i çalacak gibi geliyor. İşte işin kötüsü şimdi bu benim XP. Ha bak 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 bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Lan kurtar artık. Ya oğlum niye çalıyorsun? Oğlum hasta mısın? Bu kostüm niye pay to lose onu anlatamadım size ben arkadaşlar. Araya hep muhabbet giriyor. Headshot'ı bayağı bağırıyor yani. Elimde şu an headshot var, bana yanaşmayın diye. Bak. Gelince anlayacak. Bak. Yani tam birine tek atmak için headshot'la böyle çaktırmadan koşuyoruz ya mesela. Bu kostümle onu yapamıyoruz abi. Bayağı silahın rengi falan değişiyor. Bağırıyor yani. Benim yanımdan uzak dur diyor. Gelme diyor yani. Kurt nerede acaba? Kurt bende olmasın da şu kuleyi alayım ya. Ah, evet. Evet. Ağzına sıçayım Warwick ya. Kamp yiyorum. Vallahi kamp yiyorum ya. Benim şu bot işine el atmam lazım. Hemen burayı bitireyim. Hemen buraya gideyim. Blution'la Pyke dursun. Fazla fedler. 3-1 Malzahar, 4-2 Warwick var. Karşıda bir bizim rakip kötü durumda. Onun dışında herkes çok iyi durumda. Bu arada Jayce falan da jungle'a bufflanmış. Onların videolarını çekeceğiz arkadaşlar. Sarı kanal. Şu an ekrana çıktı. Oraya uğrayın. Günde bir adro yetmiyor diyen ve orayı bilmeyen çok kişi var. Oraya uğrayın. Daha fazla videonun tadını çıkartın. Orada ADC oynamıyoruz. Üst koridorda orada burada canımız ne isterse farklı farklı karakterler oynuyoruz. Bir wave daha pushlayacağım. Kuleyi alsam ben gezmeye başlayacağım arkadaşlar da yani. Kuleyi bir denk getiremedik. Warwick bende değil. Ben bunu birazcık şöyle kulenin altına çektirteyim.
Bunu öl artık. O kadar da değil. PTA'nın eksikliğini hissettik mi diye soracak olursanız hissetmedik. Lethal sayesinde bir kere hayatımız kurtuldu. Bayağı skor aldık. Yani bunu böyle oynamak benim bu metadaki tavsiyem. Bu böyle yapın arkadaşlar. Para babası eğlence işi. İsterseniz yapabilirsiniz tabi. Ama daha güçlü mü? Bence bu daha güçlü. Tamamen bu ürünler tek atmak isteyenler için. Şu an bak açtım. Bakarsınız. Para babası yaparsak eğer, yani tek atmanın iki ürünü var. Size öyle söyleyeyim. Oo, manzara gelmiş. O trebe denk getirmeye çalıştım da yemedi. Yeseydi ölüyordu manzara bak. Fed bu arada baya. 5-5 KDA'mıza aldanmayın. Birden biz yine 17-18 kile çıkacağız zaten. Biliyorsunuz bunu. Doran'ı satıp tahsildarı alacağım. Niye yapacağım? Artık sağa sola gitmem lazım. Kuleyi aldım. Killer bende kalsın diye yapacağım tabii ki. Ha, ürünü anlatıyordum size. Tek atmak için arkadaşlar bak şu lazım. Yani bunu alsanız iyi olur. Bak dakika 30'da havadan 30 AD gelecek bize. Nerf'ü kapatıyor gibi düşün. Önceden bunu almıyorduk ya. Şey giriyorduk. Hızlıca full build olalım diye cashback giriyorduk. Şimdi bak nerf'ü kaldırdık gibi düşün. 30 AD gelecek buradan. Tekrar eski ürünlere döndük. Dakika geldikçe 40 AD'ye kadar çıkacak bu. Yani bu ürünlerle eskisinden biraz daha güçlü bir Caitlyn yapmış olabiliriz. Öldün öl lan. Aslanımsın. Kuleyi almak istiyorum. 300 gold daha. 2 kill aldık. 3 kill olacak arkadaşlar bununla beraber. Farmları da aldık. Burası bayağı verimli. Bayağı faydalı oldu. Ki ciddi anlamda söylüyorum, ben bunların ikisini de keserim gibi duruyor. Gelirlerse eğer ki Pyke geldi. Çek çek gel. Niye korktum ki ben? Çok korktum bunlardan. Bayağı iyi durumdalardı ya. Unuttum yani karakterimin gücünü. Bayağı yedi. Bayağı yedi ya, canı bir onun. Ben buradaki tier 2'ye nasıl diyeyim artık. Kuruldum. İstiyorum. Oy! Oy! <laughs> Çok iyi. Yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Güzel. Hemen tier 2'yi artık tek başımıza alacağız o hareketten sonra. Bakın bir ADC'den 4 level önde ve 8 kill var. O kadar çok değil ha. Rakip full 5-6 kill. Öyle 500 kill değiliz yani. Hemen base. Like isteme yeri vurabilir. Oğlum. İzleyiciyim ben. Ah, Q'ye söylüyordu biliyor musun? Q'ye söylüyordu.
Yani iyi bile savaştık da kitimizi çok boşa atmıştık. Yat yazıyor. Top tier 2 arkadaşlar, sıradaki hedefi biliyorsunuz. Paramız çok iyi. Aslında var ya, bunu almak lazım. Hızlı bir şekilde tapa gideceğim. Bu tier 2'yi alacağım. Amumu toplamış. MF biraz toplamış. Bunlar iyi haberler. Yani Jace'ten topluyorlar tabii de. <laughs> Yani olsun. Olsun. Daha oyunda hissederler en azından. Sürekli ölmüyorlar. Bu dediğim de önemli bir şey yani. Bu Valo'da da çok oluyor. LoL'de de çok oluyor arkadaşlar. Atıyorum bir 2-3 dakika bir skor alamadınız, bir şey olmadı. Hemen düşmeyin yani. Düşersen kaybediyorsun çünkü. Oyuna girmeye çalışın bir şekilde, bir yerden bir kaynakla bir bak burada gezmenin anlamı yok mesela. Jace TP attı. Ben buraya bakayım önce. Buradan skorları toplayayım. Sonra Jace buraya zaten gelecek. Jace'i de keserim. Ama burası bensiz çok faydalı değil. Bunu bilseydiniz iyiydi. Görünecek o Pyke. Ölmez ultime. Triple attı oğlum bizim çocuk. Güzel. Base atması çok iyi. Burada bedavadan tier 2 mid bıraktı. Alacağım. Hemen bir görünmezi koydum. Her kuleye bir görünmez bırakıyorum arkadaşlar olabildiğince. Kule yıkılınca tabii anlamı kalmıyor ama hızlı bir şekilde yukarıya koşmam lazım şimdi benim. Beyler siz alta inin. Şimdi yazalım şöyle. Yo, tier 2'yi tabii ki de MF'e yar etmek istemiyorum. Yani bu bir gerçek. 5 dakikadır planlarını yapıyoruz buranın. MF de hafif sarhoş gibi takılıyor, o yüzden 700 gold çöp olmasın yani. Ama buradan bir şey çıkmaz. Mı? Çıkar. Kalanlar da gelecek şimdi. Burada fight çıkacak baya. Elimde headshot var. Yani bu kuleyi kesinlikle şu an almak istemiyorum. Tek yedi adam. O da gitti. Birileri vardı burada. Ultiye de bu gitsin. Kaçta kaç? Oha.
Ya flash attı. Kaçar mı? Kaçıyor. Hala burada olsa flash'ı koyacaktım. Hızlıca base'e gidelim. Kırmayın kırmayın diyelim. Daha erken bunu kırmak için. Ama takım dinlemiyor. 2.5 lazım. Paramız yok. Birazcık orman spor. Da hasar okey hala ya. Gerçekten hala okey. Şu an 20. dakika için mesela 14 AD veriyormuş. 30. dakika olsak 30 AD verecek. Oyunlar zaten ortalama 30 dakika sürüyor. %20'lik bir nerf yedik. Nereden toplasak kârdır. Anladınız mı? Ründen mesela 5 AD toplamaya çalıştık buradan. Ama bu çok güçlü bizim ya. Harbi çok güçlü çocuk. Oğlum bu kadar smite atacak ne vardı? Geldim yanına. Beni görünce topuk spor tabi. Kral Malzahar sakın kendini gösterme diyecektim. Birini bir göreyim de ulti basayım ya. Aa, ölmez ama. Aa! Daha almadığımız iki eşya var ve aşırı fed değiliz bak. Sadece videoda olacak bir durumda değiliz. Bu KDA'lara herkes ulaşabiliyor oyunda. Gidip şu an biz 20 killken rakip geride o kadar şey değil yani. Anladınız mı? Oyun bayağı eşit gitti zaten. Uzunca bir süre yavaş yavaş öne geçmeye başladık. Gerideydi hatta alt koridorumuz falan ki bence hala gerideler genel gold toplamında. Güzel. Güzel yani. Bir hasar testi yapmak istiyorum ama bana gelen giden olmayacak. Beni bırakacaklar. Ben de kolay bir şekilde tier 3 alacağım buradan. Pyke geldi hemen. Malzahar gelmesin de kim geliyorsa gelebilir.
Bir rakip katledildi.
O Pyke ölmedi. Bir seviye de lazım arkadaşlar. Bak bizim tek atmamızın en önemli sebeplerinden biri seviye aslında. Bak tam kafadan hasar seviyeye göre de artıyor. Bunu kaçırmayın. Yani tek atmak istiyorsan level'ın da çok olacak. Tek başına XP alacaksın. E bunu alt koridorda çok fazla yapamıyorsun. Aynı oyundayız. Bak 1-2 level illa önde oluyorsun XP'leri tek alacağın için. Hatta hatırlarsınız bazı videolarda bir iniyorduk alt koridora biz taptan. Boss gibi iniyorduk. Aramızda 3 level 4 level diff oluyordu. Tabii ki o zaman hem ben daha çok vuracağım hem level diff var. Yine tek atacağım yani. O yüzden XP'leri olabildiğince almak, boş geçmemek lazım.
Aradan. Falsolu. Bana o. Jace demin bir kesti ya Pyke'la. Hemen unutmuş. Hemen unutmuş oğlum, bu nasıl geliş? Öyle gelmeyin arkadaşlar. Caitlyn ha bu da hala. Haberiniz olsun yani. FF soru işareti. Biz mi? Sanmam. Caitlyn hala tek atıyor. Ne? Oğlum hiç görmemiş olamazsın Leona. Gerçekten olamazsın ya. Abi herkes oynuyor. Hadi bak izlemiyor olabilir YouTube'dan. Herkes oyun videosu izlemiyor. Oyun videosu izlese beni izlemiyor olabilir ama abi yorumlarda orada burada yazıyorsunuz. Herkesin maçına geliyor. Şu Caitlyn'in tek atmasına şaşırmayalım. He belki yamadan sonra tek attığım için şaşırmıştır. Orasını bilemem tabii. Tek attığımız adamla da aramda 4 level fark varmış. 4 level dediğim mevzu işte. Ne onu artık tamama baş. <laughs> Onay. <laughs> Ulan Leona. Tamam hani atıyormuş bu tek. Arkadaşlar daha 2 item'lık şeyimiz var. Slotumuz var biliyorsunuz değil mi? Bu arada yeni 4 level oldu. Level farkı tek attığımda 4 değil de. Oo, combo süresini fazla uzattılar. Bu da onların işleri. Ben bilerek bitirmiyorum. Fırsatı da almak istiyorum. Bak nerf'ü kaldıran etki bu. 49 AD daha veriyor bize. 49. Ondan sonra buradan ne yapıyorum? 14 AD daha alıyorum. Bu artacak şimdi. Hadi buna da 30 de. 30 AD 70 AD etti. 5 AD de oradan 75 AD. Fazladan 75 AD alıyorum arkadaşlar. Fazladan. Bugün kim tek yemek isterin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Jace tek yemek istiyormuş. Hazırsanız ona tek atalım. Şöyle Lucian denk geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben Jace istemiştim. Tekrar şöyle bir 5 yük yapıyorum. Jace de tek yemek ister mi acaba? Buralara gelecek mi? Şuradan geliyoruz sessiz sessiz Jace'e. Jace durumu çaktı arkadaşlar. Bir Pyke'a tek atalım. Pyke'a atamadık. Jace'e yine atalım şöyle. Warwick yer mi? Warwick tek yemeyebilir ama çok yer. Çok yer yani. Ölmez ama. Aa. Misledim headshot'ı. Headshot'ı bir şeye vurdum Malzahar yerine. Vursam ne olurdu acaba? Ona şimdi bakacağız. <laughs> Ona şimdi Baron'u alın bakacağız buna şimdi. MF'in bana tüh ya çok üzüldüm. Çok üzüldüm, oyun bitmeyecek. Bu Baron'u zahmetli bir şekilde alıyorlar hala. ADC düştü ama aldıklarında tam paket olmuş olacağız ki daha bakın 55 AD daha geliyor. 18 zırt deşme, 5 zırt deşme daha. İnanılmaz fazla bir zırt deşme veriyor bu. Bak statlarıma. 500 AD oldum.
Karışım alacağım. Onu sonradan ekleriz. 51 zırh deşmem var. Fırsat sağ olsun. 40 zırh delmem var. Bu özellikleri yapan bir Caitlyn tek atabilir arkadaşlar. Saldırı hızımız çok az. Farkındayım, bir ADC'ye göre Jhin miyiz lan biz, bu ne saldırı hızı diyor olabilirsiniz. Ama işte o da olsun. Onu da ölümcül tempo ile biraz toplamaya çalışıyoruz. Rün toplam 70 vurmuş. Rün zaten açılmıyor doğru düzgün arkadaşlar. Toplam 30 tane ne vurmuşuz? Bunun 25'i erken oyundur. Ben size söyleyeyim. Hatta 30'u erken oyundur. Şu an artık iyice tek atacağımız tescillendi. Yani baya baya güçlü durumdayız. Şöyle şunu atayım bir headshot da olsun diye. Bir Warwick'e Malzahar'a tam atamadım. İçimde kalmasın, onlara da atacağım. Lucian ultiyi ölürsen gülerim. MF vurdu. Saymıyorum o yüzden bunu. Drake'i alıverdik. Ben Jayce'e bakacağım. Jayce'in tier 2 almasını, yarmasını istemiyorum. Ama red alıp gideyim bari ya. Tier 2'ye biraz vurabilsin. Karışım da almak istiyorum da yandan. O yüzden red alalım. Tamam, ben bakacağım diyor. Ben karışım alayım. 573 AD'yiz kibir açılınca. Bak. Eşyanın gücüne bak. 500'lük. Şimdi de karışım. 618 AD'yiz. Daha alacağımız kile göre kibir sayısında artış olur zaten. Bakın 1 kille kibir bitirmişim. 23 kille kibir varken almışım. Bu da çok önemli. Tek atmak istiyorsan kibir zaten alacaksın. Ama üstüne üstlük bir de şey yapman gerekiyor. Para. Çıktığı gibi base atıp alacaksın. Yani biraz daha kalayım. Az daha farm keseyim. Olmaz. Atamazsın. Malzahar yaşamıyor. Malzahar ölmüş. Kötü olmuş moruk. Biri doğsun. Malzahar'ın pasifini alsınlar. Ona da bir vuracağım. Bir ona tek atamadık oyunda şu anda. Headshot'ı asla harcamıyoruz. Kibirimiz açık. Tek atmak için bunlara dikkat etmek gerekiyor. Pyke'a vurmayacağım. Pyke zaten tek dedik. Bir Malzahar kaldı tek atmadığımız. Onun kalkanının alınmasını bekliyorum. Alınmazsa ben ultiyle atarım derdim. FF attılar. Tek atıyormuşuz. Kanıtlandı zaten. GG VP arkadaşlar. Caitlyn'e devam.